Bu sorumuzda arkadaşlar üç ineğin olduğu odalar ve iki ineğin olduğu odalar var. Barınaklar var. üç ineğin olduğu barınak sayısı iki ineğin olduğu barınak sayısından sekiz fazlaymış. O zaman iki ineğin olduğu barınak sayısı x'e, üç ineğin olduğu barınak sayısı x artı sekizdir diyeceğiz. Sonra üç ineğin olduğu barınaktan her bir e, barınaktan birer tane olmak koşulu on iki tane inek alırsak toplam on iki tane oda azalacaktır burada. X artı sekizden on iki oda azalırsa on iki oda azalıp ikişerli oda haline dönüşecektir. O zaman x eksi dört oda kalacaktır. X artı sekiz eksi on iki oda kalacaktır. Üçerli olarak. Peki ikişerli ne olacak? Bir kere on iki tane inek ikişerli odaya altı tane, altı tane odayı komple kapatırlar. X artı altı tane oda oluşur. Artı şuradan da on iki oda eksileceğinden on iki oda ikişerli oda haline gelecek. on iki tane de oda artacak. Bu şekilde baktığımız zaman buradaki oda sayısı x artı on sekiz, yani ikişerli oda sayısı üçerli oda sayısına göre kıyaslaması, kıyaslandığı ifade edilmiş. Son durumda iki ineğin barındığı oda sayısı üç ineğin barındığı oda sayısının iki katıymış. üç, iki ineğin barındığı oda sayısı x artı on sekiz. üç ineğin barındığı oda sayısı x eksi dört bunun iki katına eşitmiş. Sorumuz bu. iki x, x'i bu tarafa atarsak x kalır. Eksi sekiz diğer tarafa artı sekiz diye geçerse on sekiz. sekiz doğrudan gelir yirmi altı olacaktır. Odalarda toplam kaç inek vardır? Toplam inek sayımız başlangıcıyla sonucu aynıdır. Evet, x yirmi altı ise sekiz daha otuz dört. otuz dört ile üçü çarparsak otuz dört çarpı üçten üç kere dört on iki, bir elde dokuz on. yüz iki tane burada inek vardır. X'e yirmi altı yazacak olursak yirmi altı ikiyi çarparsak elli iki. yüz iki elli iki daha toplam yüz elli dört tane inek vardır. Cevap D şıkkıdır.